Emanet Duygular.
Battle Bladers'ta heyecanlı ikinci raundun ortasındayız. Ve ilk maçta Kyoya yarı finalde. İkinci olarak Gingka zafere ulaştı.
Evet.
Üçüncü heyecan dolu maçta ise Kenta ve Sagittarius'u Reiji ve Poison Serpent'a karşı. Asıl heyecan şimdi başlıyor. Vay canına!
Böyle korkunç bir şey nasıl yapabilirler?
Dark Nebula'dan nefret ediyorum.
Bunlar ne kadar kötü insanlar böyle.
Ama anlamıyorum. Sen üyelerinden biriydin değil mi?
Dark Nebula organizasyonu amaçları uğruna her şeyi yapar. Dost ya da düşman olman hiç fark etmez. Kim kaybederse kaybetsin Eldrago'ya yem oluyor. Ben bile. Yani pes etmiyorum. Hadi bir kez daha dene Libra. Neyse ki ben kaçmayı başardım. Ama bu yüzden Libra çok kötü hasar aldı. Birlikte kazandığımız onca zorlu maçtan sonra çok özür dilerim Libra.
Yuh.
Bul!
Onları affetmeyeceğim. Onları bunun için affetmeyeceğim hiç. Bunu ödeyecekler.
Kenta.
Evet. Yuya'ya yaptıklarını ödeyecekler.
Kenta.
Kenta.
Teşekkür ederim Kençi. Ama çok dikkatli ol, tamam mı? Reiji güçlü.
Evet, Serpent'ın birleşim çemberi ve 15 bıçaklı saldırıları büyük tehdit oluşturuyor.
Beni asıl korkutan o adamın acımasız olması. Ayrıca o çok ürkütücü görünüyor.
Buna hiç şüphe yok. Yuma ile karşılaştığı zaman Reiji maçı başından itibaren kontrolü altına almıştı dostlarım.
Evet, aynını bana da oldu. Reiji ile çarpışırken onu sıkıştırdığımı sandım. Ama birden köşeye sıkışanın ben olduğumu fark ettim. Yeter, kes şunu! Bu kadar yeter artık. <laughs> İlk kez bir Beyblade maçı sırasında çok korktum ve çaresiz kaldım.
Yuh!
Tek bir amacı var. Rakibini paramparça etmek. Sadece Beyblade'ini değil, Beyblade'çinin kendine güvenini dağıtıp korkunun ve acının dipsiz kuyusuna itiyor. Bu bir Beyblade maçı değil. Ben bunu Gingka ile karşılaştıktan sonra anladım. Beyblade maçı iki karakterin çarpışmasıdır. İki Beyblade'çi de yarışmak için elinden geleni yaptığı için eğlencelidir.
Doğru.
Kençe dinle. Reiji'nin kara hamlesine dikkat et. Korkunun seni ele geçirmesine izin verme, tamam mı?
Aa, tamam anladım. Ne?
Ayrıca...
Ne? Ne var?
Ah, acaba benimle bir ara tekrar çarpışır mısın?
<laughs> Olur elbette.
Teşekkür ederim Kençi.
Kenta, gitme zamanı geldi.
Hı hı. Beni izle Yu. Çünkü Reji'yi yeneceğim.
Aa, bekle Kençi.
Ha? Ne? Libra mı?
Hı hı, evet. Libra'yı dal, tamam mı Kençi? Ne kadar iyi bir Beyblade'çi olduğunu göster onlara.
Yu. Anladım. Desteğin için teşekkür ederim. Bu ikimizin mücadelesi Yu.
<laughs>
Zavallı ufaklık. Bir sürü zor şey yaşamış, öyle değil mi?
Yu'nun bir sürü sorunu vardı ama hepsi geride kaldı. Onunla son karşılaştığımda ben bunu anladım. Bir ara yeniden karşılaşalım. Sana karşı mücadele etmek tam bir macera olurdu.
Ha?
Yakında tekrar görüşelim, tamam mı? <laughs> Beyblade'çi ruhu her zaman bizimki gibiydi.
Kabul ediyorum Gingka.
Doğru. Hatta başından beri o çocuğun kötülerin yanında olduğuna inanmak istememiştim.
Sadece mızmız ve huysuz.
Battle Bladers'ın ikinci raundundayız. Üçüncü maça geldik. Evet, Flame Sagittarius'lu Kenta sahaya giriyor. Karşınızda dostlarım.
Evet Kenta, bitir işini.
Bu Yu için.
Kenta.
Başarabilirsin.
Hiçbir şeyi kafana takma Kenta.
Maçı kazan.
İşte rakibi. Zehirli dişleriyle etrafa korku salıyor. Poison Serpent'ın sahibi. İşte Reiji.
Bana bak Reiji. İşini bitireceğim, anladın mı? Beyblade paylaşmayı gerektirir. Ama senin gibiler hariç.
Aynı şeyi Yu denen çocuktan da duydum. Ama cevap olarak ufaklığın derinliklerine korkunun karanlığını bıraktım. Çok yakında senin de sonun aynı olacak. Poison Serpent sayesinde.
Ah! Ah!
Ryuga'nın Eldragos'u rakibinin öfkesini hissedip nefis bir lokmaya dönüştürüyor onu. Harika doğrusu. Peki Gingka dostlarının teker teker gözleri önünde yenilmesini izlerken nasıl tepki gösterecek acaba? Sana güveniyorum Reiji. Kenta'nın yenilgisi daha özel ve daha acı dolu bir şey olsun. Ve Gingka'yı kıvrandır.
Kenta!
Hazır! 3,
2.
Hadi fırla! Bitir işini Sagittario! Kayboldu.
Buna inanamıyorum. İşte Serpent'ın özelliği. Engel saldırısı. Serpent'ın 15 bıçağının hepsi birden Sagittario'ya saldırıyor.
Olamaz. Eğer böyle darbe almayı sürdürürse...
Sonu Hyoma ile Yu gibi olacak.
Hemen kaç Kenta!
Böyle kaybetmeyeceğim. Şimdi zıpla Sagittario!
Vay canına! Sagittario Serpent'ın üstünden zıpladı. Sahanın kenarını havaya fırlamak için kullandı.
Pekala, iyi gidiyor.
Serpent'in üstünden atlamak iyi fikirdi Kenta.
<clears throat> Fena değil. Ama Serpent'ın zehri çoktan Beyblade'ine işlemeye başladı bile. Bakalım böyle hareket etmeye devam edebilecek misin?
Takip et Sagittario!
Şunu dene.
Peşinden git Sagittario!
Olamaz. Nasıl takip edebiliyor?
<laughs>
Harika. İşte böyle.
Müthiş. Vay canına, yılanın engel saldırısına rağmen Sagittario'nun gücü biraz bile azalmadı. Bu çok ilginç.
İşte şimdi.
Sagittario Serpent'a ard arda saldırıda bulunuyor.
Aferin Sagittario.
Neler oluyor? Yılanın engel saldırısı gayet işe yaramış gibi görünüyordu ama neden zehir yayılmıyor peki? Biri bana bunu açıklar mı?
Şuna bir bakın. Serpent'ın bu kadar darbe aldığını daha önce hiç görmemiştim.
Aferin Kenta.
Saldırmaya devam et.
Şu işi bitirelim. Hadi özel hamle. Yayın alev kıskacı.
Ah!
Şimdi saldır. Evet.
Fazla heyecanlanma. Eğer planın buysa ben de bütün zehrimi tek seferde bulaştırırım. Dişlerini göster Serpent. Bir kıskaç gitti.
Ha?
İki kıskaç.
Şuna bakın. Sagittario'nun dönüş çemberi parçalanıyor.
Olamaz.
O kıskaçlar Sagittario'nun özelliğiydi.
Uzaklaş Sagittario. Hemen.
Hey sen ufaklık. Eğer çabuk olup kaçmazsan son kıskacında tarih olacak.
Kes şunu. Olamaz Sagittario.
Üçüncü kıskaç. Şimdi işin bitti.
Olamaz.
Yoksa Sagittario saha dışına çıkıp eğlenecek mi? Kenta!
Unut bunu. Ben kaybetmeyeceğim. Yere sıkı tutun Sagittario.
Ha? O hamle de neydi?
Oh, olamaz. Sagittario sahada kalıyor.
Neler oluyor?
Aa, çok ucuz atlattı.
Biraz daha dayan Kenta.
Hamlenin nedeni performans ucu.
Ha?
Sagittario'nun performans ucuna bakın. Sagittario'nun normal performans ucu değil. Libra'nın sonsuz keskin performans ucu.
Ha? Libra'nın mı?
Hı hı. Kenta Sagittario'ya taktığı Yu'nun performans ucuyla çarpışıyor, anladınız mı? Sonsuz keskin performans ucunun dönme ekseni Serpent'ın engel saldırılarının gücünü engelliyor ve Serpent'ın yılan benzeri hareketlerini Sagittario'nun yakından izleyebilmesini sağlıyor.
Yani Serpent'ın zehrine karşı koyup adilce çarpışabiliyor, öyle mi?
Kenta şu anda Yu ile birlikte çarpışıyor. Yu'nun duygularını da taşıyor.
Şimdi çok iyi anladım. Ne üzücü. O küçük korkak Yu koşup Gingka ve dostlarından yardım istemiş.
Bu doğru. Tek başıma çarpışmıyorum. Ne kadar zorlanırsam zorlanayım. Asla bir karşılaşmada geri çekilmem. Asla.
Çok ilginç. Eğer o şapşal hamleyi kullanmasaydın, son darbemle her şey sona ermiş olacaktı. <laughs> Ama şimdi acı çekmeye devam edeceksin.
Aa!
Serpent acımasızca saldırıyor. Dönüş çemberinden sonra birleşim çemberinden parçalamaya çalışıyor.
Bu kadar yetmez. Bütün parçaları yok olacak.
Aa!
Demek tek başına çarpışmıyordun. Geri çekilemezsin. Ne şimdi ne de sonra. <laughs> İlginç. Acaba Beyblade'in gözünün önünde un ufak olurken de aynı şeyleri söyleyebilecek misin peki?
Yapabilirsin Sagittario.
Orada ne işi var? Neden yana kaçmıyorsun?
Kaçamaz. Dönüş çemberindeki kıskaçları yokken Serpent'ın saldırılarına artık dayanamaz.
Hadi pes etme.
<laughs> Çok güzel. Hemen öyle pes etme. Seni parçalamak bana daha çok zevk verecek.
Olamaz. Sagittario.
Bu çok acımasızca.
Daha fazlasına dayanamaz.
Başarabilirsin Kenta.
Kenta!
Böyle sürerse sonunda Sagittario. Benim Sagittario.
<laughs>
Aa! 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 Aa!
Evet. Değerli Beyblade'in parçalanırken öylece izleyip hiçbir şey yapamamak nasıl bir duygu? Üşüyor musun? Belki de bacakların taş kesilmiştir.
<laughs> Beyblade'inin dönüş çemberi, birleşim çemberi ve performans ucu dağılırken bir şey yapamamak nasıl bir duygu, bana anlatır mısın?
Aa, seni dinlemiyorum.
Kırık Beyblade'ine bir baksana.
Kes şunu.
Böyle bir Beyblade'i ne yaparsın sen? Amacına ulaşamazsın. Dostlarına verdiğin sözü tutamazsın.
Lütfen yeter.
Sen şu anda Beyblade'in kadar bile işe yarayamazsın.
Hepinize verdiğim sözü tutmayı başaramayacağım için hepinizden özür diliyorum. Özür dilerim yo.
Sakın pes etme. Bunu yapma Kenshi.
Ha?
Reiji'nin karanlığının seni ele geçirmesine izin verme.
Yuh.
Hı? Hiçbir şey olmamış gibi.
Yapabilirsin Kenshi. Sana güveniyorum. Herkese ne kadar iyi olduğunu göster. Bana ve Libra'ya da.
Haklısın. Tek başıma çarpışmıyorum. Yu ile beraberim. Yu ve Libra'yla. Artık harekete geçelim. Pes etmeyeceğim. Beni duydun mu?
Hadi fırla Sagittario!
Böyle kırık bir Beyblade'le ne yapabilirsin ki?
Sakın pes etme!
Ne? Bu imkansız. Nasıl bu kadar gücü kalmış olabilir ki? Hem de işe yaramaz hale gelmişken.
Nedeni ruhu.
Hı?
Gerçek bir Beyblade ruhuyla döner. Ruhu dağılmadığı sürece de
Sagittario dönmeye devam edecek.
Ruhu mu?
Bir Beyblade maçı rakibini parçaladığı yer değildir. Hala anlamadın mı?
Doğru. Bir Beyblade maçı eğlenerek adilce yarıştığın bir yerdir. Bütün duygularını kullanarak rakibinle çarpışırsın.
Ne? Güzel Beyblade'ime ne yapıyorsun?
Sana pes etmediğimi, edemediğimi göstereceğim. Yu'nun iyiliği, herkesin iyiliği ve kendi iyiliğim için de.
Kes şunu! Kes şunu! Yeter! Eğer bunu yaparsan, o zaman canın yanar.
Aa!
Canım yanıyor. Çok yanıyor. Çok acıyor.
Neler oluyor böyle?
<laughs> Anlaşılan sonunda gerçek gücünü kullanmaya başladı.
Acı çekmesini istemiyorum.
Ah! Seni affetmeyeceğim. Seni hiç affetmeyeceğim. Her şeyi yok et. Parçala, kır, dök, onu ufak et.
Reiji anlaşılan biraz kızmış.
Parçala, parçala. Bir şey kalmasın.
Aa! Sagittario! Sagittario!
<laughs> Takip ettiğin Beyblade yolunu, güvenini, dostluğunu hepsini parçalayacağım. Hem de burada ve şimdi. Kara hamle! Yılanın zehir saldırısı.
Sagittario! Sagittario! Oh! Oh!
Ve maç sona erdi. Bu maçın galibi Reiji oldu.
Bu iş daha bitmedi. Beyblade'ini daha un ufak etmedim. Daha istediğim kadar parçalamadım.
Durdurun şunu.
Maçın sonu belli oldu evlat. Yeter artık.
<laughs> Ruhunu paramparça edeceğim. Duydun mu? Bir daha eline Beyblade alamayacaksın.
Kes şunu artık! Kes! Aa! Aa, Kenji!
<laughs>
Kenji! Kenji!
Ne?
Yeter artık.
Demek sensin Gingka.
Gingka!
Ne?
Beni dinle. Bu tür bir mücadeleye izin veremem. Böyle yaparak ne elde edeceğini sanıyorsun ha?
Bir Beyblade maçı rakibini un ufak olana kadar parçalamaktır. <laughs> Beyblade ruhuna kadar.
Hayır, bence yanılıyorsun.
Yanılıyor muyum? <laughs> Saçmalık. Söylediğin her şey yalnızca saçmalık. Sırada sen varsın. Beni duydun mu Gingka? Beyblade'ini ve ruhunu tıpkı diğerleri gibi paramparça edeceğim.
Yarı finalin ilk maçının bu ikisi arasında olmasına karar verdim. Bayanlar baylar, işte karşınızda Gingka ve Reiji.
Pekala, kabul ediyorum. Kenta'nın yerine geçip seni yeneceğim.
Gingka, hadi Kenta'nın hatırı için yap.
Reiji ve Poison Serpent'ın işini bitir.
Kenji, Kenji sen iyi misin? Dayan.
Üzgünüm. Maçı kaybettim Yu. Üzgünüm Sagittario.
Sen neden bahsediyorsun? Harika mücadele ettin Kençi. Etrafına bir bak da gör. Hadi bak dostum.
Ha?
Duyabiliyor musun? Herkes seni alkışlıyor Kençi.
Kenta, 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 Kenta.
Herkes mücadelene hayran kaldı Kenta.
Kesinlikle. Beyblade ruhunu içimizde hissettik Kenta. Gurur duymalısın dostum.
Bu doğru Kençi. Gerçekten muhteşem bir iş çıkardın. Ha, evet. <laughs>